Günlerdir Hatice Demircan'ın yaptığı haberleri ekranınıza getiriyoruz. Depresyon, antidepresan kullanımındaki artış, bunları masaya yatırıyoruz. Depresyon doğru şekilde tedavi edilmezse intihara kadar götürebiliyor. İş ciddi. Bakın çocuklar, antidepresan kullanan çocuklar o yaşadıkları depresyonu nasıl anlatıyorlar.
Ailevi sorunlar falan filan yaşadım. Ondan sonra hani ağır depresyon tedavisi gördüm ki hala ara ara görüyorum.
Antidepresan kullanan gençlere bu kez ilaçtan vazgeçtiğinizde kullanmadığınız zaman neler hissediyorsunuz diye sorduk.
Bıraktığın zaman da agresiflik çöküyor üzerine diye, hani sinirli oluyorsun diye. O yüzden fazla bırakmayı düşünmedim.
Antidepresan insanı bir anda çok mutlu eden bir şey. Böyle yavaş yavaş bir sonra birden mutlu ediyor. O yüzden aldığınızda da ilk baş hani yavaş yavaş ama sonra yine birden çöküyorsunuz açıkçası.
İlaçları almadığım zamanlarda kimseye konuşmak istemiyorum. Yemek yemek istemiyorum, bakmak istemiyorum, uyanmak istemiyorum. İlaçlar beni ayağa kaldırıyor. Hani destek oluyor bu konuda.
Psikofarmakoloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Mesut Çetin'e bugünün gençlerinin neden antidepresan almadan güne başlayamadıklarını sorduk.
Eğer eğiticiler veya aile çok mükemmelliyetçi ise bu sefer ne oluyor? Çocuk o şeyi aşamadığı, o tutturamadığı zaman performansı yetersizlik hissi başlıyor çocukta.
İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Osman Abalı güvensizlik faktörüne dikkat çekti.
Gençlerde gördüğümüz en önemli problem güvensizlik. Kolay kolay mutlu olamaz hale geliyor maalesef. Bunun sebebi de teknoloji kullanımı, fazlaca imkanlarla büyüme ve kendilerinden beklentilerin biraz fazla olması. Hem kendi adlarına hem çevreleri adına.
Uzmanlara göre gençleri antidepresan ilaçlarına mecbur bırakmadan stresle, hayatla baş etme yolları öğretilmeli.
Dalgaları durduramazsınız ama sörf yapmayı öğretebilirsiniz. Yani bu çok çok önemli. Stresle baş etme mekanizmasını gençlere öğrettiğimiz zaman bu kullanım giderek azalacaktır.
Yani fiziksel aktivitenin antidepresan etkisi ispatlanmış durumda.
Psikiyatri uzmanları antidepresana gelişi güzel başlamayın ve ilaçlarınızı doktora danışmadan da bırakmayın diyor. Ve son söz doktor kontrolünde antidepresan kullanan 17 yaşındaki lise öğrencisi Melike'nin.
Yani sürekli ilaçların ne kadar gerekli olduğunu anlatıyorlar bize ama hiç çözüm bulmamız için yardımcı olmuyorlar.